Burası Didim Altınkum. Didim Altınkum. Altınkum ana plajına 150-200 metre yakınlıkta full eşyalı, deniz manzaralı, site içi yeni sıfır iskanı alınmış kat mülkiyetli bir ev tanıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi söz konusu evimizin havuz alanını, otoparkını, çevreyi göstereceğiz. Birazdan evimize çıkacağız. Havuzumuz bu tarafta arkadaşlar. Altınkum ana plajı da 200 metre desek yerinde olur. Fiyatı 320 bin euro. Daha önce söyledim mi? Eğer geç söylediysem bağışlayın, hakkınızı helal edin. Ve buradan yol aldık arkadaşlar. Geldik. Araç otoparkı için buralarda yer bulmak zor. Ancak söz konusu siteyi andıran bir yapıdır bu. Araç otoparkları içinde alan var. Orayı da göstereceğiz. Havuzumuz bu arkadaşlar. Havuz bu. Tepe yerden oldukça yüksek. Terastan deniz manzarası ve full eşyalıdır. Sahibi Almanya'da bir beyefendi, ihtiyacı var. O yüzden satıyor. Yani neye niyet, neye kısmet, nasip kısmet, artık kime nasip olursa bilemeyiz. Şehrin omurgasını oluşturan ne kadar kurum varsa hepsiyle iç içe. Bankalara yakın, kafelere yakın, marketlere yakın, plaja yakın, eğlence yerlerine yakın. Sitemizin işte havuzunu gösteriyoruz. Sonra dairemizi göstereceğiz. Yani dubleks daire. Havuz bu arkadaşlar. Daireyi gösterebildin mi? Dairemiz işte levhamızın asılı olduğu yer ve onun üstü arkadaşlar. Levhanın asılı olduğu yer ve onun üstü. Merhaba abi, kolay gelsin. Aşağı mı indin? Evet, havuzu vesaire gösterdik. Aidatlar ne kadardı abi buranın?
Aidatlar 39.000 TL.
Yıllık. Yılda 39.000 TL veriyorsun. Dairen de var, mutlusun burada. Abi sen kamera falan çıkarsın, yenge falan sonra sana bulaşmasın. Burası da bir kamelya alanı arkadaşlar. İsim nedir abi senin?
Musa.
Musa abi. He Musa abi, sen bunu istiyordun bu daireyi.
Şimdi konuşacağız senden, tamam.
E tamam. Ya sen niye Musa demiyorsun Musa abi? Ve Musa abi de gördük. Tam senin numaran var bende. Burası da kamelya alanı. Şimdi park yerini göstereceğiz. Musa abi bu daireyi sen kendine alsana. Ferhat'la konuştum. Dedi ki alıyorsa o alsın dedi. Ve neyse bitirelim, tekrar konuşuruz. Geldik arkadaşlar, bakın. Araç park yeri de burası. Araç park yeri de burası. Bakın buraya çok araç koyabilirsiniz işte. Yani yazın buralarda keşmekeş olur. Çekilmez bir durum olur. Bir yere araba koyamazsın. Böyle garip garip tipler korna çalıyor. O onu soruyor, bu onu soruyor. İnsan korkuyor aracı işte bir yere koymaya. O yüzden buraya koyabilirsiniz. Binanın aşağıdan girişi var, bu yandan var. Musa abinin dairesi de bu çelik kapının üstü. Musa abi diyor ki bu daireyi vereyim, o dubleksi alayım. Dubleks diğer tarafa bakıyor. Merhaba abi. <laughs> Vallahi biz de kendimizi gazeteci sandık, böyle çeviriyoruz. Ne yaparım abi? Ekmek artık öyle olmuş. Ve binanın girişi de orada. Şimdi binanın tomografisini çektik değil mi Can? Çektik. Şimdi ne yapalım? Şimdi asansörlü binamızdan kapıyı açacağız, içeri gireceğiz, sonra bakacağız. Hadi bakalım. Şimdi de 3. katta olan dubleksimizin çelik kapısından evimize doğru gireceğiz. Asansör diğer tarafta kaldı ve evimize merhaba dedik. Sevgili arkadaşlar, bu katta 3 oda var. Yukarıda salon, mutfak, bir oda daha var. Yani 4 oda, salon, açık mutfak, full eşyalı, deniz manzaralı, önü komple açık. Buradan bir yol alalım. Geniş mi uzun mu bir koridorumuz var. Odanın biri burada, biri burada, biri orada. Bu koridor 3 odayı besliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik. Birinci odamız bu. Bu ev hiç kullanılmadı. Beyefendi Almanya'da, dediğim gibi ihtiyacı var. O vesile ile evini satıyor. Bu ön tarafta Fransız bir balkon var. Binanın dışını gösterdik. Bu tarafta bir daha bir pencere var. Klimalar da takılı. 39.000 TL yılda gideri var bu evin. Orada bir dolap var. Burada yatak var. Klimaları takılı. Başka ne diyecektim? Didim'de doğal gaz yok. Doğal gaz gelecekse ilk geleceği adreslerden birisi de burasıdır. Isıtma şekli şu anda klima diyebiliriz. Gelecekte doğal gaz gelirse doğal gazla ısınırsınız. Yapı denetimli deprem yönetmeliğine uygundur arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, burası da etti ikinci oda. Yine eşyalar var. Yine klima takılı, perdeleri, ledler vesaire hepsi var. Elektrik soketleri ona benzer, daha çok zengin yapmış. Elektrik soketleri, antenler, televizyon altyapısı hepsi var. Geldik. Burası da etti üçüncü oda. Yukarıda bir oda daha var. Yerinde görmenizi öneririm. Bir daha kliması var. Didim Altınkum plajına 200 metre terastan deniz manzarasını ve çevreyi göstereceğiz. Şimdi burada 3 oda var dedik. Çelik kapımızı kapatalım. Evet, çelik kapımızı kapatalım. Sonra buraya geldik. Burada geniş bir banyomuz var. Evet, buradayken bir iki beyefendi de geldi. Yani kendi evleri de varmış. Bu onların dediklerine göre, diğer evleri de biliyorum. Bu blokların en geniş eviymiş. Yani onlar kendi evleriyle mukayese yaptıklarında en geniş evleri ve burada oturan bir iki bey vardı. Onlar da dediler ki fiyatı kendilerine makul geldi. Bu termosifon duşakabin bu. Beyefendinin biri de var Tokatlı, kendisine de selam olsun. Burada bir Tokatlı bir abi var. Ya dedi ki yukarıda dedi uygun evler var ama buranın adresi bambaşka, villa da var bu paralara. Ancak dediği şu, kendisi de burada oturuyor. Ben buradaki keyfi başka yerdeki villada alamıyorum dedi. Kişiye göre değişir. Bu da dördüncü oda arkadaşlar.
Dördüncü oda da bu. Dördüncü odamız da bu. Dört odayı gösterdik. Binanın dışını gösterdik. Banyo gösterdik. Ondan sonra bir banyo gösterdik. Bu da ikinci banyo. İkinci banyomuz da bu. Banyolar geniş. Değerli arkadaşlar, eşyalı olarak 320 bin euroya satılıktır. Takas yoktur. Evet, bu da etti bizim ikinci banyo değil mi Can? İkinci banyo da bu. İkinci banyoyu gösterdik. Şimdi ne yapacağız? Salon ile mutfakta bu arada çevreyi terastan daha iyi ne yapacağız? Tesvirleyeceğiz size. Oturma grupları var. Üstünde perdeler, çarşaf mı örtü atmışlar. Bu bambu takımları, televizyon orada, H yüksekliği. Bu tip yapılarda dübleksler genelde eğimli oluyor. Bunda eğim yok. Çünkü beyefendiler de öyle dedi. Bizim şöyle dediler ki bizim komşuların evleri hiçbiri bunun gibi değil. Onlar eğimli dediler. Bu eğimli değil. Evet. Burası da mutfak. İçindeki görmüş olduğunuz eşyalarla satılıktır. Özel eşyalar alınacak. Klimalar hepsi takılı. Termosifon takılı. İşte bu neydi bunun ismi? Ocak, dablumbaz. Burası bulaşık makinesi, buzdolabı, su sebiri, TV, oturma grupları, klima hepsini gösterdik. Şimdi ne var burada? Bir de <clears throat> terasımız var. 320 bin euro söz konusu evimiz. Evet bakın bu 2 yaşında mı ne bu bina? Ancak bu bey herhalde bir yıl oldu alalı. Hiç de oturmadı. İşte bir geçen yaz gelmedi. Ondan önce birkaç gün oturduysa bilemem. Ama yeni sayılır. Yeni sayılır. Bu boyalar hafif deforme olmuş. Onu da zaten görüyorsunuz. İnterneti de bağlı ve çevreyi bir göster. Evet, deniz karşıda arkadaşlar. Meşhur Altınkum plajı bu yapıların bittiği yerdedir. Altınkum burası. İşte turizmi çeken, burayı kalabalıklaştıran bir coğrafya, bir güzellik. İşte Allah yaratmış. Aşağıda da park yerleri var. Park yerini göster. Evet. Park yerini de göster. Değerli arkadaşlar, söz konusu evi gösterdik. Evlerin en güzeli sizin, bizim, herkesin olsun. Kanalıma da abone olursanız mutlu, mesut olurum. Allah herkesten razı olsun. Saygılarımla iyi günler.